Olur mu, olur mu be? Galatasaray dedik, bağrımıza bastı. Yaktı bizi. Oğlum, Adana Spor da bizi yaktı. Kalk sen deplasmanda Trabzonspor'u yen. Hiç değilse berabere kalsaydı 13'ü buluyorduk. Ha, tabii ya. Kara Kartal bu oğlum. Kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Tutunca takımın sağlamını tutacaksın. Boşuna mı Beşiktaşlıyız biz? Malum ya, kafa meselesi bu. Hay beciler, beleşten iki gol attınız, çeneniz açıldı. <laughs> ne beleş oğlum? Kartal bu, pençeyi taktım, hop al aşağı eder. Haftaya Bursa deplasmanındasınız. Bursa kaç çekecek bakalım, o zaman görürsünüz kartalı pençeyi. Ha. Boş versene sen. Siyah beyaz bu abi. Bursa'ya en az üç çeker. <laughs> <laughs> üç çekeriz! Cafer oğlum, çay taze mi? <laughs> Gazi abi, az önce demlendi. Getir bakalım! Dertlilere deva olsun, benden ikramdır. On bin lira! Dupont çakmak bu, en az otuz bin lira eder. Ne yapıyorsun sen ya? Çine gelirse! Ah yavru, akşam diskoda beklemesi! Hmm. Al bakalım! Gene iyisin kan emici. Denin külüstür zaten de üç binlik çalışır. Yala. Dede yadigarı o. Yüz bin versen çalışmaz. Saatlerinizi ayar edin. Tam altıya üç buçuk var. Ne oldu benim kayık? Ne zaman boyuyorsun? Yarın başlıyorum abi. Unutma sarı kırmızı olacak. Yıllardır bir özlemdi. Yanıp durdu bağrımda. Tam ümidi kesmişken onu gördüm karşımda mavi mavi masmavi gözleri boncuk mavi bir gördüm aşık oldum bu gelen kimin yari Harika siyah beyaz bir de kartal kondurduk mu şuraya tamamdır aslan kara kartal Tüh be! Kazım abi sarı kırmızı demişti. Sandal Beşiktaşlı oldu. <laughs> Olsun be, o da belki Beşiktaşlı olur. <laughs> beyaz beyaz, bembeyaz... Gözleri siyah beyaz... Bir gördüm aşık oldum... Bu ne güzel Beşiktaş... Mavi mavi masmavi Gözleri boncuk mavi Bir gördüm aşık oldum Aa. Allah Allah Sen nereden çıktın ya? Seni sandal mı doğurdu? He? Kim bıraktı seni buraya? Nerede annem baban? Ağlama oğlum! Ağlama kızım! Ağlama be yavrucuğum! Eee... oğlum dedik, kızım dedik! Ağlama dedik! Söz dinle bakalım! Sus da kim bıraktı seni buraya arayalım! Hay Allah, nerede seninkiler ya? Hemşerim, bunun anasını gördün mü? Görmedim abi. Belli sen Galatasaraylısın. Onlar çok ağlar. <laughs> Yo, hemen kızma. Beşiktaşlısın. Şaka yaptım. <laughs> Ulan kurban olduğum kara kartal adım bile yetiyor. Nasıl da sustu şuna bak. Ne kadar şeker değil mi? Sandala bırakmışlar. Kim bakar, kim büyütür hap kadar çocuğu? Buna bir anne lazım değil mi? Siz alsanız çok yakışır. Ben? Şey... Ben mi? Nur topu gibi bir çocuk. Hem de Beşiktaşlı. Piyango bu. Al al. Çok çok isterdim ama imkansız. Bak nasıl sevdi sizi. Gülümsüyor. Alın alın. Hadi alın. Allah Allah. Neden kaçtı bu kız ya? Güzel kızdı değil mi? Ama korkuttum onu, bak kaçtı! Ne olacak şimdi? Biz kendimizi zor geçindiriyoruz... ...Bir de sen kaldın başımıza! Gönlüm senden ayrılmaya razı değil ama... ...Ekonomik durum yaş! Söz aramızda memleketinde! Ne oluyor ya? Öten masa bak! Ne oldu, bir yerimiz mi açık? O bıraktığın ne? Görmüyor musun, çocuk? Düşünmeden peydahlar, sonra kedi yavrusu gibi sokağa! Sende hiç Allah korkusu, hiç vicdan yok mu? Elhamdülillah Müslümanız. Ondan mı atıyorsun çocuğunu? Çocuk benim değil ya, sandala bırakmışlar. Sen onu başkasına yuttur! Aa, i̇ndir, bana bak, indir aşağı! Çok yüksek burası, indir dedim. İndirsene indirsene be. Yüksekten benim başım döner indir! Al çocuğu yoksa doğduğuna pişman ederim seni. Oh. Ah, ah. ah, kase kırıldı. Al çocuğu dedim sana. Tamam abiler. İtiraz mı ettik? Hava sıcak, susamıştır. Soğuk gazoz alıp getirecektim. Onun için koydum buraya. Heh. Gel canım. Canım benim. Hanımmış benim, benim ya. Müsaadenizle. Bunlar öcü yavrum. Dur yav, Geliyorum! Ağlama, al sana bir kardeş var. Aa, çocuğumu çalıyor. Ne çalması çalıyor ya? Çalmaz. Dur, Senin, dur diyorum. Hani. Bak görmüyor musun? Cabasını ver. Ne cabası? Cabasını vermiş. Benim başımdaki bana yetiyor. Al çocuğunu. Ulan karı az daha parçalayacaktı beni be! <laughs> Zamanı çocukları! Selamun aleyküm! Aleyküm selam! Ne sevimli değil mi? Maşallah, Allah bağışlasın! Çok sevdin, hediyem olsun! Böyle evlat her kula nasip olmaz! Deli misin yahu? Alay mı ediyorsun akşam akşam? Bak bak, yakından bak! Kokla, mis gibi bak. kokuyor, değil mi? Hadi öpüver amcası! Çövbe çövbe! Kaçık mıdır nedir? İsmet, ayağına geldi. Kaçırma! Kiminin milyonları var, böyle bir çocuğu yok. Şu gözlere bak, badem... ...Yanaklar elma, dudaklar kiraz. Hı -hı. İnsanın yeğesi geliyor. <laughs> Korkma, para pul da istemiyorum. Yeter be! Git çocuğu olmayana ver. Bende tam on üç tane çocuk var. On üç tane mi? Hı -hı. Çok sakıncalı! Öyleyse bunu da almak zorundasın. Yahu, deli misin, nesin kardeşim? Duymadın mı, tam on üç tane çocuğum var, dedim. On üç, uğursuz rakamdır. Başına bir kötülük gelir. Bunu da al, on dört olsun. Hayatın kurtulur. Ay, e, peki! Hadi dur. eyvallah! Ay, ay, dur yahu, nereye gidiyorsun kardeşim? Dursana kardeşim! Kız, Hayriye, nereye böyle selamsız dolapsız? Hiç Kusura artık. bakma, görmedim! Vakit mi o, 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 kalıyor abla, bulaşık, bu çamaşır, çocuk, yemeği? Evde on üç tane... ...Bir de bu, etti on dört tane. Aklımı kaçıracağım! On üç uğursuzmuş, uğursuz senin. Aa. Şu Hayrullah beyin gelini var ya, şoför Ahmet'e kaçmamış mı? <laughs> değil mi? Kocası ne yapmış? <laughs> ne yapacak zavallı, kendini içkiye vermiş! <laughs> Ay çocuk değil canavar, iki laf konuşturmaz, geldim çocuğum! Vay alçak herif, gene arabaya koymuş çocuğu! <laughs> oh! Bu ne? Ah, ikiz çocuk, ne kadar güzel! <laughs> seni utanmaz seni, bir de alay ediyor. Çabuk al çocuğunu! Benim çocuğum değil, ben al onu sandaldan bak anlatayım. Benim değil canım! Al diyorum sana! Niye alayım ya? Şimdi bağırır, ya? ümmeti Muhammed'i koparırım e Pardon! Manyak bu karı ya! Bu çocuk... Coca Cola? Ne oluyor hemşire? Kör olası herif! İkide bir çocuğunu benim arabama bırakıyor! Ulan gene mi sen? Çocuğu... Abicim, yok be abi! Bir yanlış anlama oldu! Kolay içiyordum, belki kaçar diye arabaya koymuştum! Çok hızlı koşar da, ya! Çok hızlı koşar! Oo, koşucu olacak! Mehmet yurda dön! Boyu devrilesice herif! koskoca fabrikatör Naci Akman sekreterinden çocuk peydahlasın Hem de tam nikahımız kıyılmak üzereyken Ya çevremizde duyulsa ne yapardık? Seni bu kadar sevmesem bu rezalete dayanamazdım Nesrin? Ne oldu? Sahilde bir sandala bıraktım Gören falan oldu mu? Hayır olmadı Bu iyiliğini unutmayacağım Annesi doğumda ölmese aylık bağlar ömür boyu bakardım Sana yardım ettiğime çok pişmanım amca Korkunç bir şey bu. Rüyalarıma girecek hep. Amcanın gazetelere manşet olması daha mı iyiydi? Düşün bir kere. Amcan düşünmeliydi kızı baştan çıkarırken. Zavallı Hülya. Kes sesini! Utanıyorum senden amca. Şu lüks hayatı yaşarken utanmıyordun ama. Ondan da utanıyorum. Beni siz büyüttünüz. Bu işi de kendimi size borçlu saydığım için yaptım. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. A, reklere Teşekkür reklere. ederim. <laughs> A, bravo. Canım yavrum. Buyur güzelim. A, Allah bir Teşekkür Allah. ederim. Sağ olun. A, Sağ olun. Buyurun. Ne güzel bir bebek böyle. E, ee, geline bebek yaraşır. Ay canım benim, gülüm benim, güzelim benim. Ne güzel şeysin sen öyle. Ay canım. Bu ne? Düğün hediyesi. Sen yaşta erkeğe nasip olmaz. Çekil be, terbiyesiz herif. Ver şunu bana. Al çocuğun, istersek biz kendimiz yaparız. Değil mi şekerim? <laughs> yaparız değil mi? Amca, sen hangi takımı tutuyorsun? Ben mi? Galatasaray. Hih, <laughs> o zaman hiç yapamazsın. Ağın gitmiş vahın kalmış senin. Ne istiyorsun? Bu çocuğu vermeye geldim de. Dur, dur bakalım. Öyle her gelen çocuğu almayız biz. Usullere, nizamlara, talimatnamelere uygun olacak. Yani anasız babasız olması ilk şart. Tamam. Aynen bu öyle işte. Buyurun. Ya. Olmaz önce muhtara gideceksin. Çocuğun kimsesiz olduğunu gösterir il muhaber alacaksın. O il muhabere çocuğun kimsesizler yurduna kabul edilmesini isteyen dilekçeni ekleyerek belediye doktoruna gideceksin. Çocuğun hiçbir hastalığı olmadığına dair resmi raporu ekleyip il muhaber ve dilekçe ile beraber komisyona müracaat edecek gün alacaksın. İki veya üç ay içinde komisyon seni ve çocuğu kabul edip görecek. Bu sırada çocuk hakkında tahkikat ve polis soruşturması yapılacak. Direkçende yazdığın hususlar doğru ise komisyon çocuğun buraya alınması için yurtlar müdürlüğüne tezkere yazacak. Tezkere bize intikal ettiğinde sana davetname gönderip çağırtacak <laughs> ve... <Ey Allah. gülüyor> İl muhaber, muhtar, sağlık raporu, komisyon, tahkikat, yurtlar müdürlüğünden tezkere, davetname. Ulan bunlar olana kadar büyür askere gidersin sen be. <gülüyor> <gülüyor> sen de hak verdin değil mi? Sonunda kaldım başıma işte. Ben garip bir adamım. Tencerede pişirir kapağında yerim. Nasıl bakarım sana? <laughs> Seni çok sevdim. Ama en iyisi ayrılmamız. Bak burası zengin mahallesi. Varlıklı biri alır seni, adam gibi büyür. Hadi eyvallah. Hüsnü! Hani anlaştıktı? Var mı su koy vermek? Anlaşıldı, sen benim kısmetimsin. Karınca kararınca yaşarız. Allah büyük! Belki enflasyon da düşer. Belki de fakir fukara fonundan, fakfuk fondan yararlanırız. He? Laf aramızda, ben de çok yalnızdım zaten.